Nasılsınız, iyi misiniz?
Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin geçen Nisan ayında yağlık ayçiçeği tohum desteği verdiği çiftçiler hasat için gün saymaya başladı.
Halı sahayı 2019'dan beri bekliyorlardı.
Proje kapsamında toprakla buluşan ayçiçeği tohumları filizlenip büyüyerek muhteşem manzarasıyla adeta doğal fotoğraf stüdyosuna dönüştü. Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Acıpayam ilçesinin Uçarı Mahallesi'nde Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle yağlık ayçiçeği tohumu eken çiftçi Kenan Asıl'ın tarlasında incelemelerde bulundu. Bir süre tarlada incelemede bulunan Başkan Zolan, seyirlik bir manzara oluşturan ayçiçeği tarlasında hatıra fotoğrafı çektirdi.
Drone'a bakalım efendim.
Başkan Zolan burada yaptığı açıklamada çiftçilerin üretim yapması için Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü imkanı sağlamaya devam ettiklerini söyledi.
Bugün işte yağlık ayçiçeği ekimin yapıldığı tarladayız, arazideyiz. Tabii bu alanlarda ya şehrimizin değişik ilçelerinde çerezlik ayçiçeği ekilirdi ve bayağı yoğun ekim gerçekleşmişti. Tabii bu çok su isteyen bir ürün çerezlik ayçiçekirdeği. Bu iklim değişikliği noktasında, yağışların azalması noktasında sürdürülebilirliği çok da kolay değil. Bir de ekim sahasının geniş olması noktasında piyasada fiyatların istikrara kavuşması da zorlaşıyor. Fiyatlar çok aşağıya inebiliyor. Biz ayçiçeği yapacak olan vatandaşlarımıza ikinci bir tercih, yani çerezlik ay çekirdeği yanında yağlık ay çekirdeği de olalım, verelim istedik. Onları başlatalım istedik Denizli'de. Denizli'de böyle bir yürüyüş yoktu. Çok şükür bugün bu sene Denizli'de yağlık ay çekirdeğini başlattık ve tohumlarını çiftçilerimize vererek, büyükşehir olarak vererek destekledik. Ve sağ olsun çiftçilerimiz de bu denemeye katıldılar. Ve tabii ki yağlık ay çekirdeği mutfağımıza gelecek. İnsanlarımızın hayatını devam ettirme noktasında katkı sağlayacak, ekonomimize katkı sağlayacak bir ürün. Ve aynı zamanda çerezliği de mutlaka Denizli'de yine devam ediyor, edecek. Ama yağlık ay çekirdeği de bizim için bir alternatif olsun dedik. İnşallah geldik tarlaya, maşallah ürünlerimiz gayet güzel. Bunlar tabii ki çekirdeğe çerezlik ay çekirdeğine göre daha az su isteyen, sulamadığımız zaman bile kendisini toparlayabilen bir ürün yağlık ay çekirdeği. Allah'ım bereketli eylesin. İnşallah güzel ürünler çıksın. Ve Denizli'mizde inşallah çerezlik ay çekirdeğinde nasıl yukarı çıktıysa yağlık ayçiçeğinde de en üst seviyeye çıksın diyor.